The wind cannot be tamed, has a mind all of its own. All I can do is choose my next move. Your words hold the power. Magic could cast a spell. Cast a spell. Do no harm.
Kanalı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Aa, bu cadde ne kadar güzel bir cadde. Bak, Takeshita Street.
Sen oraya giriyoruz aşkım.
Tamam, girelim yürüyelim yani.
Wiggle wiggle burada.
Ha, yok işte burası galiba modanın beşiği Modasan.
Ha, kılıfçıma gidiyoruz.
Allah.
Sahi dur kılıfçıma.
E, wiggle wiggle'dı kılıf dediğin.
Hayır. Bak bir sürü phone case.
E sen burger falan bir şey yiyecektin. Bu arada biz nereden nereye yürüyorduk? Şuradan girdik. Okey. Benim çantam mı açık?
Hayır.
Okey.
Şey yara bandı. Ha, kozmetik yapıyor.
Şarjı bayağı azalmış şeyin. Diğerini de takmak lazım yavaştan.
Aa, dönsek mi şuradan?
Dönelim nereden?
Aa bak şeyciler var. Gel. Biz kaça aldık aşkım bunu? beş yüz doksan beş yazıyor magnete.
Neyi? Ne? Biz de altı yüz altmışa falan aldık max.
Hay anasını.
Aman bir şey değil ki. altmış dediğin on beş lira fazla.
Millete alsak mı buradan şey?
Alabiliriz. Konnichiwa.
Hello. İnsene oraya, ben de bir ineyim.
Bilmiyorum ki.
Bak bu güzel. No, aa bu da güzel.
Ya o da çok kötü be.
Bak.
Ha, evet o güzelmiş.
Bu var. Aa.
O da güzel.
Wooden diyor. Tahta galiba bu.
Ha.
Bak Fuji varmış aşkım.
Hmm, bak ne güzelmiş şuna. Ha, evet.
Pin galiba. Pin onlar. Alalım bir tane.
Evet. Bak şu çok güzelmiş.
Tamam al onu.
Güzelmiş.
Oha, çıkıyor mu?
Ve fiyatı aynı.
Oo. Düşer bu be. Aşkım katanalar güzel bak.
Ama bağlı ya, düşmez. Anladın mı?
Hmm. Ne kadarmış bu?
Çok güzelmiş. Aynı fiyat beş yüz doksan beş, diğerleriyle aynı.
Alalım istiyorsan.
Ondan alalım ya. Dursun, güzelmiş.
Çok iyi ha. Hediye.
Oha.
Hmm.
Çok orijinal.
Aa bak Osaka şeyi var aşkım.
Osaka'ya gidiyoruz zaten be.
Oraya
Hı? Ha, thank you.
Thank you.
Ha, basket varmış bak.
Yok istemiyorum ya, gerek. Arkanda böyle magnetler var aşkım.
Pinler çok tatlı ya. İlk defa bu kadar güzel, evet.
İnsanları direkt böyle de alıp şey yapabiliriz.
İlk defa bu kadar güzel pin.
Tokyo, Tokyo olmasın.
Bu arada evet ya, alabiliriz böyle bence de.
Bence de.
Şu nasıl?
Güzelmiş.
Enteresan ya. Güneş yok şemsiye açılıyor. Yağmur yok şemsiye açılıyor. Enteresan.
Gömlek falan var.
Yok.
Açan mı lan? Ne diyor bu? Şuradan galiba.
Deneyelim, girelim.
Yo. Hadi ama.
Şuraya bir bina dikeceksin.
Aşkım.
Kat karşılığı.
Yo buradayım ki ben, bu sokaktayım ya. Salak beni diğer sokakta gösteriyor. Ne kokuyor be?
The Black Eye Patch.
Ay güzel bir şey kokuyor.
Evet, güzel bir şey kokuyor.
Şu kebapçı kokuyormuş.
<laughs> Ya abi işte bizim burun, mide, gırtlak zevki.
Ulan ya. Ulan ya. Gerçekten.
Koku dedim mi de bu yani, anladın mı?
Ha şurası. Tavuk mu alsak acaba?
Koku dedim mi de bu.
Harbiden ya. Bak nasıl canım çekti şu an.
Ya.
O iğrenç soslardan sonra vending machine geldim.
Bu neymiş ya böyle?
Sol. Aşkım sola gireceğiz.
İkinci elci mi acaba?
Bilmiyorum.
Mekan burası.
Però dai, se, cioè, il problema sai qual è? Se tu stai usando degli accessori MagSafe, però non è il tuo caso, tu lo usi solo per caricare. trentacinque. Quale ti piace?
Questa è sulla macchinetta
Pensaci bene, cioè, perché ovviamente l'assenza del MagSafe ti dà una
Yeah, it's like, but it's the obvious choice though. Bunlar bu işi çözmüş ya. Evet, o hissi veriyor arkadaşlar. Sizin düşündüğünüz şeyi ben de düşünerek elliyorum. O buruşmuşluk hissi var. Görüntüde değil yani. Yani böyle büzüştürülmüş bir kutu kola hissi. Bayağı kalabalık. Mesela kız bundan aldı şimdi. Şu ortadaki. Efendim? Hangi, hangileri arasında tercihim var? Ne? Bu ikisi. Mavi çok güzelmiş. Şeyi de gösteriyor. Beyaz sanki böyle göstermiyor ama mavi, makina mavi de içi beyaz bence gayet hoş duruyor.
Değil mi? Bence de. Güzel değil mi bunu alayım?
Evet, bence mavi.
on dört Pro Max.
Güzel. Gelmeden önce böyle araştırmalar yapıyorsunuz. Alacağınız şeyi biliyorsunuz. Sonra geldiğinizde de şıkır şıkır elinize koymuş gibi alıp gidiyorsunuz abi. Yani plan bu yüzden önemli bence. Plan yapmak.
What does it mean bro?
Bundan sonra abi donata bin yen veriyorsunuz. Size içecek mi içecek veriyor.
İnşallah.
Yani arkadaşlar donata para harcamaya gelmişiz.
Begim gitgide artıyor.
İş bana gelince hı, çok mu pahalı? Hı, Allah razı olsun bak.
Ne zaman dedi?
Allah ondan bin kere razı olsun. Aç bırakmıyor. Açıkta bırakmıyor. <laughs> Tsumugi. Şöyle kıyma üzeri çiğ yumurta.
Bunlardan tavuk. Ay, onu yiyeyim var ya.
Kıyma üzeri çiğ yumurta arkadaşlar. Şeyde neydi bunun adı? Hmm, neydi ya bunun adı Polonya'da?
Bilmiyorum.
Ee, tartar mıydı? Tartardı galiba.
Ha, öyle bir şeydi. Şurası ne güzelmiş bak.
Şimdi Vigo'ya geldik.
Ya altı yüz elli çok değil mi ya?
dokuz yüz doksan dokuz yazıyor. iki yüz elli lira. <laughs>
Haydi.
Fiyat. Var.
Aşkım bunu giyip Universal Studio'ya gitmemiz yok mu?
Fiyatlar ne? Yazmıyor.
I don't understand. Ay çok güzel.
Sahideki çok güzelmiş ya. yedi bin beş yüz. Ee, bir şey değil mi? Çok ucuz ha. Türkiye'de o kostümü on beş yirmi bin liraya alır.
L'ye bak. Hem büyüğü L bu arada.
Ha.
Olur bence bu sana.
Olur. beş yüz lira arkadaşlar.
Bunu istiyor musun?
Olabilir. Ee, siyahını beğenmedim de.
Vallahi ben de beğendim. Ben bunu beğendim.
O dikiş izini beğenmedim ya.
Ben, ben kendime mi alsam?
O da güzelmiş gerçi. Şey, krem olur.
Beğendim ben. Bir siyah bir beyaz alalım.
Bir bak bakalım.
Ha bak şunu gördüm de baktım ben.
Hı, hı. O kötü. Kumaşı çok güzel. Kot pantolon yedi yüz elli lira. Türkiye'de kot pantolonlar ne kadar? Aşkım bunlar nasıl?
De ne istiyorsan. Var mı burada fitting room?
iki bin beş yüz. Değil mi? iki bin beş yüz bir bak.
Çok. Ha alırım sana ucuzunu.
Hayır, T L olarak değil.
Ha.
Arkadaşlar burası uygunmuş ya. <clears throat>
Ver onları bana taşıyayım istiyorsan.
Bak. Yeni S D kart ile güne devam. Işıklar güzel.
Olmadı ya.
Gece güzel.
Ama hala böyle yapacaklarımızın yüzde yetmişini falan yapamadık. on gün falan lazımmış ya. Şaka gibi ama insan ne yaparsa yapsın yoruluyor yani. Yoruluyorsun. Ya şey günün böyle şey olmasa ki biz bir de sabah yedide falan uyanıyoruz yani. yedide uyanıyoruz, dokuzda çıkıyoruz. Fetiş. Arkadaşlar strawberry fa- faşisti olmak istiyorsanız uğrayın.
Aa bak.
Ya dur. <laughs>
Kapibara da varmış. Gözüküyor mudur buradan?
Bilmem. Burada şey vardı, dur. Bu değil. Burada köpek bakıyor. Neyse giriyorsun, seviyorsun falan işte köpekleri. Çov çov galiba. <laughs>
No photo diyor da ben bunu çekerim.
Bak dolu. Var bir tane domuzcuk. Hayır tabii ki. Şey alttaki yorumlar. Hiç utanmadın mı? Senin hiç Allah'ın yok mu? Haram. Yukarıda Allah var kanka. Ne bileyim. Değişik bir şey.
İnci demek ki. Ha baba.
Bir kebapçı daha.
Hayvanlara, hayvanat bahçeleri fotoğraf çekmeye açmış.
Harbiden ha, adamlar hayvan kafe açmış. Ablam azıcık yemek ye be. Vallahi üzüldüm adına.
Aa fotoğraf şeyi.
Çıt kırılır.
Ne dersin?
Hadi olur girelim. Bakalım mı?
Yani boş ver, vazgeçtim. Çok zaman alabilir bizim için burası.
Kozmetik mi ne? Neye bakıyorsun? Ne oldu?
Şey, kozmetik şeyi.
E tamam o Osaka'ya artık.
Ya. Neyse Loft'a gidiyorum. Loft'tan bakacağım.
Bak burada da değişik şeyler var.
Boşluğa iki kere boşluğa bastım. Çok kötüydü. Böyle şey hissi veriyor. Yüksekten düşüyormuş hissi veriyor.
Şapkalara bak.
Evet.
Cemcilerden korkuyorlar.
Maki maki.
Maçacı mı değil? Şey.
Yo, maçacı. Maç.
Moçici mi demek istiyorum.
Ha.
Aşkım ANAP buraya gelmiş.
Hayda.
Yine sıra var. Nereye girdik biz ya? Çok güzel bir yermiş.
Evet, çok güzel bir mekan.
Dur be.
Buradaki mekanlar hoşmuş ya. Bak şurada olabilir mi? Senin aradığın mekan.
Yok.
Şurada Nike var. Çok güzelmiş ha burası. Enteresan bir yer.
Girelim mi?
Hayır hayır.
Ben şu diğer poşetimi çıkartayım da. Onu şey yapayım. Şurada yapsam mı?
Yap.
Şurada yer de var.
Ha, ge- gelmişken saçlarını da istersen yaptır bak. Ne güzel insanlar.
Aşkım çok o kadar iyi ki bunlar bu konuda.
Ya şu memlekette Serdar'a benzettiğim en az on tane hippi var ya.
Burada şey var. Yanıma geç diye buraya oturdum.
Yani şu berberlerden ikisi Serdar.
Oh.
Gelin kırıkları aldırın arkadaşlar. Yani bambaşka bir...
Çok aşkım geldi.
Ha, oha, nereden nereye çıktık? Sen bizi ara yollardan götürdün.
Ya gene çok sıra var. Ben nasıl foto çekeceğim burada?
Harbiden ha.
Evet şurada dursam
Ya, nasıl anlamadım?
foto çekeceğim ya.
Çekiliriz ne? Ha, sen önünde çekileceksin.
Tam sıra böyle gidiyor. Ben önünde çekildim.
Evet. Ne oluyor be? Koşuyordu. Nereden geçeceğini şaşırdı. Arkadaşlar. Deli gibi sıra var. Neden? Çünkü bundan. Çünkü neden olmasın? Herkes dağılmış. Donatını yiyor.
Kimler gelir abi? Kırklareli'ye böyle bir dükkan açsak. Kim gelir abi? Yorumlara bir yazın. Ona göre açıp açmayacağım belli olacak. Ona göre açıp açmayacağım belli olacak. Yorumlara bir ben gelirim abi. Bir rez. Rez yazın abi, rez.
The wind cannot be tamed.